Burada Resul sallallahu aleyhi ve sellem altta da çocukları var. Hazreti Hasan Hüseyin, Hazreti Ali hakkındaki bütün o meşhur hadisler ki onlar bundan beridirler, katliam için yazılmışlardır. Bu apaçık bir hakikat. Çünkü bize Hz. Hüseyin'i sev diyorlar. Ben de onu salih bir adam olduğu için seviyorum. Hayır hayır, Resul'ün akrabası olduğu için seveceksin diyorlar. E peki o zaman siz neden bizden Resul'ün oğullarını sevmemizi istemiyorsunuz? Rasulün sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah, Kasım ve İbrahim adında üç oğlu var. Hiçbir hocanın Rasul'ün oğullarını sevmemizi öğütlediğini duydunuz mu? O yüzden ben torunu Hazreti Hüseyin'den önce, Rasul'ün üç oğlunu Hazreti Hüseyin'den daha çok severim. Tamam mı? Ölçü akrabalıksa böyle olmalı. Diyorlar ki Rasul'ün üç oğlu yaşamadı, öldü. İşte bakın buradakiler vefat etti diyorlar. Tamam Hazreti Hüseyin de, ve Hz. Ali de vefat etti. Ama hayır Hz. Hüseyin'in soyu devam etti diyorlar. Rasul'e isnat edilen oğlum Kasım cennet gençlerinin efendisidir gibi bir hadis de yoktur. Ama Hz. Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir diye hadis var. Peki Rasul'ün oğlu Kasım İbrahim ve Abdullah için neden böyle söylenmemiş? Çünkü onların üzerinde oynanabilecek zürriyeti nesli yok. Yani arkadaşlar bu hadisler zaten sevdiğimiz Hz. Hasan ve Hüseyin'i radiyallahu anh sevelim diye yazılmadı. Doğru ya da yanlış, Hz. Hasan ve Hüseyin'in neslindenim diye ortaya çıkanları sevmemiz için yazıldı. Adamlar kendilerini sevdirme derdindeler. Hz. Hasan ve Hüseyin değil çünkü bu yolla yönetime ulaşmak, devlete ele geçirmek istiyorlar. Bu kötü örneği Abbasiler başlattı. Biz Rasul'ün torunu Abbas'ın torunları izlediler. Mısır'da Fatımiler, Fatıma'nın torunları izlediler. Sonrasında Hüveyhiler, Safaviler, Hz. Ali'nin torunları izlediler. Bunların hepsi aynı şeyi söyledi. Yorumlarda bazı Türk kardeşler Hazreti Ali'nin torunlarıydı değildi diye tartışıyorlar. Bunlar önemli değil, hiç önemli değil. Çünkü başa geçtikten sonra sen Hazreti Ali'nin torunu değilsin diyeni kesiyor. İsmaili şiisi olan Haşhaşiler yani Hasan Sabbah, ben Hazreti Ali torunuyum diyordu. Hayır o Yemenli Hımyer kabilesinden Sebe Yahudilerindendi diyor. Öyle söylüyor. Doğru ama bunun önemi yok. Sonuçta Hz. Ali ve Hz. Hüseyin torunu olduğuna inanan ve ona itaat eden insanlar ve bu yolda Selçuklu sultanlarını ve adamlarını öldürenler bir sürü insan vardı. Bu sadece yönetimi ele geçirme mücadelesi. Hz. Ali, Hz. Hüseyin, Hz. Hasan hakkındaki hadis boğuluğunu siz neden zannediyorsunuz? Bu asla onları sevmekten değil. Bu hadisler siyasi mücadele ve Müslüman katliamı için. Devlet yıkıp devlet kurmak içindir. Rabiler de hep şeyi Buhari'de, Müslim'de göremezsiniz. Yani anlayacağınız hikaye başka. Resulün kızı olarak hep Hz. Fatıma anılır. Hz. Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Rukiye neredeler? Onların zürriyetleri vefat etti. Yani bunlar Hz. Fatıma'yı değil, zürriyetini hatta zürriyetini kullanmayı seviyorlar. Hedef tamamen siyasi. Hz. Ali Resulün amca oldu diye seviyoruz desek biz. Daha yakın bir sürü sahabe akrabaları var. Mesela amcası Hz. Hamza. Hem Resul'e daha yakın hem de İslam'a hizmet eden Hz. Ali'den daha üstün. E peki neden ondan bir şey duymuyoruz hiç? Rasul'ün amcası Hazreti Abbas var. Rasul'ün kafir amcası Ebu Leheb var. Hakkında Tebbet suresi inmiş. Rasul'ün amcaoğulları Hazreti Ali, Cafer, Abdullah bin Abbas, Abbasiler buradan gelecekler. Yala bin Hamza bu da sahabi Hazreti Hamza'nın oğlu. Olay sadece siyasi mücadele ve bunun için katliam yapmaktır. Lütfen dikkatli olun. Bakın hocalar bu işten anlamayabilir. Bu tarihtir. Ve bunu Kadir Mısıroğlu gibi tarihçiler anlar. Hoca ne yapar? Fıkıh ya da hadis kitabını açar, doğru ya da yanlış rivayetleri görür. Ama onun ne zaman ne amaçla konulduğunu bilmediği için de doğruyu yanlışı ayırt edemez. Çoğu kişi bu ravilerin kim olduğunu bilmez. Resul dedi ki denilen her şeyi kabul ve tebliğ ederler. Ama Mısıroğlu gibi tarihçiler o yalan hadisin devlete ne yaptığını, Selçukluların ve Osmanlıların yıkılmasında yalan hadislerin rolünü bildiği için dikkatlidir. Şerif Hüseyin İngiliz'de ortak olup Osmanlı'yı düşürürken Türklere ben Hazreti Ali torunuyum, ben Ehli Beyt'tenim. Evet yine benim kanım üstün, sizin kanınızsa düşük dedi. Ve bu hadislerle Osmanlı'nın yıkılmasına ortak oldu. Dikkatli olun. Hocalara saygımla beraber bu iş tarihçilerin işidir, hocaların değil. Tamam mı? Alimler başımızın tacıdır ama tarih de ayrı bir ilimdir. Bu iş için tarihçi olmak lazım. Hoca mesela Sahih-i Müslüm kitabını açar, Ammar'ı bagi bir topluluk öldürdü hadisine görür. Ammar da Hazreti Ali'nin ordusundaydı. Ali haklıymış der, işin içinden çıkar, bırakıp gider. Bu kadar. Ama Kadir Mısıroğlu gibi bir tarihçi bakar ki Karmatiler, Şiiler, Fatımiler, Haşhaşiler vesaire bütün bozuk fırkalar Hazreti Ali'nin ordusundan çıkmış. Neden hepsi Hazreti Ali'nin ordusunda diye sorar. Bakar ki bunlar Hazreti Osman'ın katili. Peki neden Hazreti Ali'nin ordusundalar? Sonra tarihçi Muaviye Sıfı'nda yenilseydi ne olurdu diye sorar. Bu katiller Hz. Ali'yi öldürüp karmatiler, aşağıçlar vesaire devletlerini hemen Hicri 40 senesinde kurarlardı. O 7 nüsa kuran hemen yok edilirdi. Ve İslam doğmadan ölürdü. Kaldı ki Ammar'ı bagi bir topluluk öldürecek hadisi doğru olsaydı eğer, sahabe onunla amel ederdi değil mi? Fazladan bir sahabe bile Ammar'ın katlinden sonra Hz. Ali'yi halife tanımadı. Hatta onu terk etti. Kardeşi Akil bin Ebu Talip onu terk etti. Sahabedir. Resulün amcası, yani Abbas'ın oğlu Hz. Ali'nin amcaoğlu, sahabe Abdullah bin Abbas da onu terk etti. Evet. Bu arada bu Abdullah bin Abbas İslam'ın en büyük Kur'an müfessiridir. Bütün hocalar minberde Abdullah bin Abbas'tan okurlar. Hz. Ali'den dördüncü halife olarak biyatını geri çekti. Gelelim Hz. Yezid meselesine. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Youtube'a sabır meşhur Hz. Muaviye, Hz. Ali, Hz. Yezid yazıp izleyebilirsiniz bunları. Hepsi var. Sahabenin tümü Yezid'i destekledi. Hz. Hüseyin Kufe'ye ya giderken yanında kadın erkek, çoluk çocuk 72 kişi vardı. Yani yaklaşık 30-40 erkektiler. Hz. Hüseyin'i destekleyen tek bir sahabe yoktu. Tek. Yezid'i pek çok sahabe desteklerken, Hz. Hüseyin'i hiçbir sahabe, hiçbir kabile desteklemedi. Esas olan seçim sonucudur arkadaşlar. İslam ümmeti Hz. Hüseyin'i istiyordu da şerli Yezid hepsini aldattı, korkuttu lafı. Bu laf koca bir yalandır. Müslümanların ezici çoğunluğu Hz. Hüseyin'i halife olarak istemiyordu. İstemiyorlardı. Hz. Hüseyin radıyallahu anh Kur'an'ıyla, namazıyla, orucuyla salih bir Müslümandı maşallah. Ama ordu komuta etmeye ve devlet yönetmeye Elverişli miydi? Türkiye'nin en iyi fizikçisi, en iyi doktoru, en iyi devlet başkanı olabilir mi? Bu Böyle düşünebilir miyiz bunu yani? Evet, Hz. Hüseyin Salih'ti başımızın üstüne. Ama bu iyi bir komutan olduğu anlamına gelmez ki. Hz. Hüseyin 60 sene yaşadı. 60 sene içinde ortaya koyduğu askeri kabiliyeti nedir? Kaç defa ordu komuta etmiş? Kaç defa zafer kazanmış? Ben Müslümanların menfaati açısından bakarım. Resul'ün torunu olması ölçü değildir. Akrabalık her işi hallediyorsa eğer, o zaman Hz. Nuh'un oğlunu da, Rasul'ün amcası Ebu Leheb'i de cennete sokalım. Olur mu böyle şey? Haşa, sanki bu Allah'ın dini değil de Rasul'ün krallığı gibi oluyor. Böyle bir şey yok. Hz. Hüseyin'i, Medine halkı desteklemedi. Başta Medine'deydi. Mekke, Basra ve Şamlılar desteklemedi. Sadece Kufe vardı. Onun da yarısı Hz. Hüseyin'e, yarısı Hz. Hüseyin'e karşıydı. Hz. Hüseyin'i öldüren ordu da Kufe ordusuydu. Kufelilerdi yani. Sabır meşhur Hz. Hüseyin ve Kerbela yazın. Ayrıntılı ve delilli açıkladım. Oradan izleyebilirsiniz. Yani insanlar da bir garip. Gerçekten yorumlara falan İmam ya da falan hoca dedi ki <laughs> Yezid hatalıydı diye yazıyorlar. Bunları yazıyorlar. İmam Ebu Hanife de Yezid haklı diyor. Onu ne yapacağız? Ama buna gerek yok çünkü o şahit değildi, orada yoktu. Biz o zamanki sahabelere göre değerlendirmeliyiz. Bakın bu Sahih-i Buhari'den o zamanki sahabelere bir örnek. Hadisin sayısı ise 8111 nolu hadismiş. Sahabe Abdullah bin Ömer, bu kişi muhacir ve sahabenin büyüklerinden. Tanınan biri yani. Bakın İslam fıkhı bize dört Abdullah'tan geldi. Biri de Abdullah bin Ömer bin Hattab'dır. Yezid hakkında dedi ki, biz bu adama Yezid'e Allah ve Resul'ün biatıyla biat ettik. Ve ben bir adama Allah ve Resul'ün biatıyla biat edip de, sonra ona savaş açmaktan daha büyük bir döneklik bilmiyor. Yani Yezid'e biat edip sonra da sözünden dönen dönektir ve cehennemliktir diyor bize. Hz. Hüseyin biat etmemişti. Halife olmak istiyordu. Ama acaba onu halifeliğe kim istiyordu? Ve Yezid onun şehit edilmesini de emretmedi. Buna delil ordu Hz. Hüseyin'in kafilesiyle 5 gün boyunca beraberlerdi. Öldürecek olsalar baştan öldürürlerdi. Ve ekledi, sizden biri Yezid'den biatını çekip de buna yani Abdullah bin Zübeyir o da isyan etmiş, biat edecek olursa benim yanıma yaklaşmasın. Aynı hadis sahih Müslim'de de var. Durdurun ve okuyun. Tekrar etmeyeceğim, tamam mı? Sahabeler Abdullah bin Ömer bin Hattab, Hazreti Hüseyin'in amcaoğlu Abdullah bin Abbas, Rasul'ün hizmetkarı Enes bin Malik vesaire bütün sahabeler, bunların hepsi ve hatta Hazreti Hüseyin'in kardeşi Muhammed bin Ali bin Ebu Talip Yezid'i destekliyordu. Bizim çoğunlukta olmamız gerekiyor. Hazreti Hüseyin'in tek başına bir fikri vardı. Diğer bütün sahabelerin başka fikri vardı. Ben tabii ki sahabelerin arkasından giderim. Tek başına Hüseyin'in değil. Bunun üstüne söz olmaz. Yezid'in haklı olması kesin bir durumdur, kesin. Sonra Abbasiler, Emeviler sahte tarih yazmak zorunda kalınca bir Abbasi tarihçisine Ensabül Eşraf kitabını yazdırdılar. Çünkü Müslümanlar Abbasileri siz hiç fütuhat yapmıyorsunuz, Emeviler sizden daha iyiydi diye ayıplarlardı. Onlarda içki içerdi vesaire yalanlarıyla Yezid'e saldırmaya başladılar işte. Yezid, Türkiye'yi İran istihbaratının faaliyetlerinden koruyacak olan duvardır. Bakın buna dikkat edin. Yezid Türkiye'nin varlığını ve bekasını koruyacak olandır. O yüzden hep söylüyorum. Bu sözüme lütfen dikkat edin. Yezid Türkiye'nin ulusal güvenlik meselesi. Başlarınızın omuzlarınızın üstünde kalmasını istiyorsanız Hazreti Yezidi savunun. Yezid cennette Allah'ın izniyle. Bütün dünya lanet etse Allah'ın yanında bir değeri yoktur, tamam mı? Allah Yezid'in de Hüseyin'in de yaptıklarını tam olarak biliyor. Her kim bir damla kana sebep olmuşsa hesabını verecektir. Cennete ya da cehennemde neye layıksa onu bulacaklar onlar. Zira cennete ya da cehenneme sokmak bizim vazifemiz değil. Tamam mı? Siz kendinizi kurtarmaya bakın. Suriye, Irak vesaire Yezi'de lanet yüzünden evden gittiler. Abbasiler aynı sebepten sonra Fatımiler, Haşhaçiler vesaire geldiler, Selçukluyu, Osmanlı'yı vesaire yıktılar. Dikkat edin bunu. Osmanlı sultanları çocuklarına Bayezet yani Ebu Yezi't ismini veriyorlardı. Bu da Hazreti Muaviye demek. Cahiller miydi? Hayır, tam tersine bilgiliydiler, mücadelenin farkındaydılar. Ama Osmanlı'nın zayıf sultanları gelip Safavileri yumuşaklık gösterince, yani işte biliyorsunuz sonrasında devlet içten yıkıldı. Yezide harcadıkları için ve Yezide harcadığınız için Türkiye'nin de yıkılmasından korkuyor. Hiç düşünmüyor musunuz? Tamamen dinsiz, Arap düşmanı, komünistler çektikleri her filmde kendi aralarında savaşmış iki Arabı konu alıyor. Ve mutlaka her filmde Yezide ye sövüyorlar. Buna bakmıyor musunuz? Türk vatandaşı layık bir komünistin Yezid'le Hüseyin'le ne iş oldu? Bunu anlamıyorum ben. Sen inanmıyorsun zaten. Çünkü onlar Müslümanlar arası iç savaşın getireceğini biliyorlar. Onun için de üstüne iyice gidiyorlar. Hüseyin Yezid, Ali Muaviye konuları sadece iç savaşı normalleştirmek için. Türkiye'de yapılan bu iş Suriye, Irak ve Yemen'de yapıldı ve başarılı oldu. Sıra Türkiye'ye geldi. Uyanın! Suriyeliler, Iraklılar vesaire gibi doğranmadan önce uyanın. Ülkenizdeki 4 milyon Suriyeliye sorun bu söylediklerimi. Eğer Türkler siz de mülteci olup denizlerde boğulmak, kuzu gibi kesilmek istiyorsanız, Yezid'e lanet etmeye devam edin. Vallahi sizi kesmek isteyenler bu kapıdan girecekler. Türkiye büyük ve güçlü devlet olsun istiyorsanızsa, Hz. Yezid'i müdafaa edin. Kadir Mısıroğlu ve diğer Türk tarihçileri bu yüzden Hz. Yezid'i savunuyorlar. Ama medyada yasaklılardı. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Hz. Ali ve Hz. Muaviye arasındaki mücadele hakkında yaptığım video var. O mücadele hala devam ediyor. Lütfen videoyu izleyin. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarım aşağıda. Lütfen onlara da katılın. Aşağıda tarihi belgeseller var. İzlemenizi tavsiye ederim ve zile tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.